Aslım yavaş ol.
Seni onlara vermem. Veremem. Sen kimseyi öldürmedin Ozan. Ben seni, ben seni bırakamam, veremem kimseye. Bu işin içinde büyük bir oyun var. Birileri bizimle uğraşıyor, bizi ayırmaya çalışıyor. Ama ben seni kimselere bırakmam.
Aslım ben teslim olmalıyım. Yapma ne olur. Sen de suç işliyorsun.
Komiserim yaşıyor bu.
Merkez malum adrese acil ambulans. Merkez malum adrese acil ambulans.
Biz birlikte varız, anladın mı? Sen yoksan ben de yokum. Sen nereye gidersen ben oraya geleceğim. Seni hiçbir yere bırakmayacağım Ozan. Hiçbir yere bırakmayacağım, anladın mı?
Aslım yavaş ol biraz.
Sen katil değilsin. Beni buna kimse inandıramaz. O silah yanlışlıkla patladı.
Aslım. Ne olursa olsun ben bir suç işledim. Geri dönmem lazım. Teslim olmam gerek. Kaçarak yaşayamam.
Hayır. Hayır, seni vermem. Ben seni bir daha kaybedemem.
Yavaş.
İyi misin? İyi, iyi misin?
İyiyim iyiyim ben. Yola bak sen. Aslım kenara çek, ben geçeyim direksiyona.
Olmaz Ozan. Seni bırakırsam karakola gidersin sen. Teslim olursun. Buna izin vermem. Ozan, iyi misin sen? Ozan, teslim olmana izin vermem. Sen suçlu değilsin.
Aslım ben Kaan'ı öldürdüm. Polisler benim peşimde. Benim yüzümden senin de başın belaya girecek. Bırak gideyim.
Hayır. Hayır, sen kimseyi öldüremezsin. Sen yapmış olamazsın. Bak bu işin içinde başka bir iş var Ozan. Ne olur. Lütfen bir kere de benim dediğim olsun, beni dinle. Geldik zaten, hadi. Çok az kaldı zaten. İyi misin? İyi misin Ozan? Dur. Çok yakın zaten.
Hadi gel. Otur, otur şöyle. Çok ağrın var mı? İyi misin biraz daha?
Biraz ağrım var ama iyiyim. Geçer.
Bak burası çok soğuk. Ben şömineyi yakayım hemen. Yok, Kaan kaçırmış olamaz. Kaan tek başına yapamaz öyle şeyler. Bu işin içinde başka bir iş var. Ozan ne olur en başından her şeyi anlat. Çözmemiz lazım bu meseleyi. Sen, sen iyi misin Ozan?
İ- İyiyim, iyiyim.
Ateşin var senin. Yanıyorsun sen. Ç- çıkar, çıkar üstündekileri hemen hadi. Çıkar. İyi misin biraz daha?
Olsun.
Ozan! Ozan aç gözlerini Ozan! Allah'ım, Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ozan! Ozan! Ozan!
Baba.
Ozan. Dayan sevgilim. Ne olur dayan, iyi olacaksın. Sen güçlüsün. Ne olur pes etme.
Baba.
Ateşin hala çok yüksek. Bir şey yapmamız lazım. Ozan. Ozan hadi gel.
Aslım.
Buradayım. Buradayım aşkım. Yanındayım.
Teslim olmam lazım. Daha fazla saklama beni. Bak benim yüzümden senin de başın belaya girecek. Ara polisi gelsin alsınlar.
Olmaz. Olmaz Ozan. Olmaz, ben yapamam onu. Seni onlara veremem. Bizi ayırırlar. Seni hapse atarlarsa ben dışarıda yaşayamam. Ne olur, ne olur isteme bunu benden. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun o masalı? Düşler ülkesindeydik biz. Orada gerçekler yoktu. Acı yoktu. Ayrılık yoktu. Ozan, ne olur bırakma beni.
Küçük ev yavaş yavaş yükselirken onlar da bir şarkı tutturdular. Babam hastayken hep bu kitabı okurdu bana. Kendini düşler ülkesinde gibi hisset derdi. Orada acı yok, mutsuzluk yok, hasret yok. Seninle ben düşler ülkesindeyiz. Sadece sen ve ben varız.
Sadece ikimiz. Rüzgarın sırtına binip gideceğiz buradan. Düşler ülkesine uçacağız. Orada sadece sen ve ben varız.
Orada sadece mutluluk var. Biz seninle çok daha mutlu olabilirdik. Ama artık geri dönüş yok. Ben birini öldürdüm. Benim yüzümden saçının tek teline zarar gelirse ölürüm.
Kavuşmamız için ölmemiz gerekirse birlikte ölürüz.
Ambulans yoldaymış amirim. Biraz kan kaybetmiş ama bilinci yerinde.
Komiserim küpe.
İkiniz de şikayetçi değilsiniz yani. Aramızda ufak bir tartışma çıktı, kapıştık diyorsunuz.
Evet memur bey.
Öyle evet.
Gidebilir miyiz?
Siz gidebilirsiniz ama bu arkadaşı az daha misafir edeceğiz. Hakkında yakalama emri var.
Yakalama emri mi? Neden? Ne yapmışım? Ne emri?
Hakkında şikayet var. Sen çıkabilirsin.
Burada bitmedi. Seninle görüşeceğiz.
Ozan Yıldırım. Olası şüphelimiz o. Muhtemelen yalnız da değilmiş. Şunu al, laboratuvara ver. Şu silahı da balisteye gönderin. Muhtemel saldırı silahı bu. Ozan Yıldırım ya da ailesinin birinin üzerine kayıtlıysa hemen yakalama izni çıkarın.
Emredersiniz komiserim.
Kesin, kesin başlarına bir şey geldi. Ozan da mı açmıyor telefonunu?
Açmıyor. Ben de çok merak ediyorum ama beklemekten başka şansımız yok Mümtaz Bey. Sakin olun biraz. Geldiler.
Aa, yine mi buradasın sen? Bakmasana öyle aval aval. Kızın elindeki valizleri al.
Sibel! Sibel ne oluyor?
Mümtaz amca, ben buraya taşınmaya karar verdim. Yani şöyle, hamilelikte anne ve babanın yan yana olması çok önemliymiş. Doktor öyle söyledi. Onun için ben de pılımı pırtımı topladım, Ozan'ın yanına taşınmaya karar verdim.
Bakmayın canım öyle. Aa, evlenecekler sonuçta. Yani benim için bir mahsuru yok. Jülde nerede? Odasında mı?
Asıl Ozan nerede? Gelsin de şu valizleri odamıza taşıyalım.
Şey, onlar Jülide Hanım'ı almaya gittiler Aslım'la birlikte.
Bir saniye, bir saniye. Kiminle? Aslım'la mı?
Bir dakika, Ozan'la Aslım beraber mi? Ya siz ne asalak insanlarsınız böyle. Kızı bir bırakamadı oğlanın peşine.
Sibel! Başka bir mesele var. Şimdi hiç sırası değil.
Jülide Hanım. Jülide Hanım.
Jülide! Hayatım! Hayatım iyi misin?
Ozan'la Aslım nerede?
Aslım'ı görmedim. Ama Ozan... Hediye. Kötü şeyler oluyor. Ben, ben oğlumu bırakmamalıydım.
Nasıl olur? Aslım sizin peşinizden gelmişti.
Ah, Jülideciğim ne oluyor? Ne bu halin canım?
Gel hayatım şöyle. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Ben iyiyim. Mümtaz, git Ozan'ı bul. Kaan'ın peşinde çok kötü şeyler olabilir.
Niye polis yok? Ozan'ı ilk burada aramaları lazım. Hani neredeler?
Sabırlı ol, gelirler birazdan. Neyse ben eve geçeyim. Uygun olduğumda sana haber veririm. Sen hazırda bekle, tamam?
Heh, Jülide Hanım buyurun için.
Ay Jülideciğim ne oluyor? Niye bize bir şey anlatmadınız?
Jülde teyze seni Kaan mı kaçırdı? Ya Aslım'ın sevgilisi seni neden kaçırsın? Ne oluyor ya? Biri bir şey anlatsın artık.
Ay hayatım söylesene.
Yeter artık. Soru sorup durmayın, çene çalmanın zamanı mı şimdi? Mümtaz, git Ozan'a mani ol. Başına bir iş gelecek. Hadi durmayın. Gidin Aslım'ı da bulun gelin hadi.
Tamam canım, tamam. Şule Hanım, arabamın anahtarlarını getirin.
Tabii Mümtaz Bey. Ben bakıyorum.
Allah'ım inşallah bizim çocuklardır.
Ozan. Ozan. Ozan.
Biz de kendisini arıyoruz hanımefendi. Ozan Yıldırım cinayete teşebbüsten aranıyor. Ve hakkında yakalama kararı var.
Ne diyorsunuz siz? Ne cinayeti?
Memur bey, Ozan böyle bir şey yapmaz. Lütfen ne oluyor açıklar mısınız?
İhbar üzerine Karaoğlan'daki eski kereste deposuna gittik. Olay yerinde kurbanın yanında oğlunuzun adına kayıtlı silahı bulduk. Ayrıca daha geçen günlerde karakolda gözümüzün önünde Kaan'ı ölümle tehdit etmişti.
Hayır, bir yanlışınız var. Benim oğlum böyle bir şey yapmaz. Ozan kimseye zarar vermez.
Evet memur bey, Ozan böyle bir şey yapabilecek bir çocuk değildir.
Buraya yorumlarınızı dinlemeye gelmedik hanımefendi. Ozan'ı alıp götürmeye geldik. Nerede söyleyin.
En son depodaydı. Beni kaçırdılar, Hediye Hanım gördü.
Evet, evet maskeli iki kişi e, plakası çıkarılmış bir arabaya bindirip götürdüler.
Anne ne oluyor ya? Ozan Kaan'ı mı vurmuş?
Ne bileyim ben. Dur anlarız şimdi.
Ozan beni buldu. Kaan oradaydı. Ben yardım bulmak için terk ettim orayı. Polise haber verecektim. Ondan sonra bir daha görmedim Ozan'ı.
Öldürmek istemesi için bir sebep daha. Kaan sizin kaçırılmanızda rol oynadıysa Ozan'ın öldürmek istemesi normal.
Kaan öldü mü yani?
Hayır, ağır yaralı hastaneye kaldırıldı.
Özür dilerim. Allah kahretsin, ölmemiş.
Bildiğiniz bir şey varsa paylaşın. Oğlunuz nereye gider, nerede saklanır, eşi dostu var mıdır?
Aslım.
Mümtaz Bey, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Çıkabilir miyim acaba?
Tamam, çıkabilirsiniz. Zaten ortalık karışık.
Teşekkürler.
Başımızda dursaydın böyle olmazdım baba. Annemi bırakıp gitmeseydin. Bu kadar nefret dolu, bu kadar acımasız olmazdım. Kendi kardeşime kıydım senin yüzünden. Zerre vicdan azabı duymadım. Onu hapislerde çürümesi pahasına aldım intikamımı.
O telefona neden bakmıyorsun Fatih?
Anne ne oldu? Acil bir şey mi var?
Kaan ölmemiş, yaşıyor.
Ne? Ölmemiş mi?
Ölmemiş.
Kızım neredesin ya? Öldüm meraktan.
Aslım'ı mı arıyorsun?
Yo.
Yalan söyleme, ver şunu.
Berçin ne yapıyorsun? Dur.
Ya ver.
Berçin ne oluyor?
Bu hediye Ozan'ın nerede olduğunu biliyor. Ama herkesten saklıyor. Çünkü Ozan Aslım'ın yanında.
Doğru mu bu?
Bilmiyorum. Ben gerçekten bilmiyorum.
O zaman senin o asalak kızın nerede? Bana bak, sen bir şeyler saklıyorsun. Gidip polise her şeyi anlatacağım. Ozan benim bebeğimin babası. Eğer Aslım yüzünden Ozan'ın başına bir bela gelirse bu dünyayı sana dar ederim, anladın mı?
Yeter artık Berçin, haddini bil. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmayacaksın.
Eğer Ozan polise teslim olmadıysa bir bildiği vardır. Aslım da ona yardım ediyordur. Kes sesini, otur. Karışma.
Evet, evet canım. Jülide annen haklı. Tamam mı canım benim? Ee, Ozan'ın kesin bir bildiği vardır. Ya sana verdiği sözden geri dönmez. Kapa çeneni. Herkes gergin zaten Berçin.
Tamam. Tamam haklısınız. Ben hamileyim ya, panikledim biraz. Hormonlardan dolayı herhalde.
Kusura bakma. Hediye Hanım. Gelin biz hastaneye gidip Kaan'ın durumuna bakalım. Eğer o uyanırsa öğrenmiş oluruz.
Haklısınız, gidelim.
Ben arabayı hazırlayayım.
Bana bak Berçin. Bir daha Jülide'yi sinirlendirmeyeceksin. Duydun mu beni? Kayınvaliden olacak o senin. Aklını başına topla.
Aslımı savundukları zaman deliriyorum. Ben ne yapayım?
Delirme, topla kendini.
Kaan konuşursa mahvoluruz anne. Ozan da uyanır, bizim de hayatımız kayar. <sighs> Kaan'ın uyanmaması lazım. Acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Kendine gel Fatih. Panik yapmanın zamanı değil. O korkak konuşamayacak. Bir yolunu bulup susturacağız. Ben bugünlere gelene kadar neler çektim. Bütün o serveti, bizim olan hayatı, intikamımızı bir geri zekalının elinde harcatmam ben.
Anne dur, dur, dur.
Hediye çok şükür. Kaan yaşıyor. Birkaç saate kendine gelir dedi doktor.
İnşallah Jülide Hanım kendine gelsin de doğruları söylesin. Ozan'ı da şu durumdan kurtarsın.
İnşallah.
Allah kahretsin. Bizden önce gelmişler.
Bu yüzden pes edecek halimiz yok.
Her masal gibi bizim masalımızın da sonu geldi. Gitmeliyim Aslım.
Hayır, hayır.
Seni hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim. Seni yeteri kadar mutlu edemediğim için, seni o masal diyarında yaşatamadığım için beni affet.
Ozan. Ne olur gitme. Ozan ne olur.
Yapamam Aslım. Birini öldürdüm ben. Kaan orada kanlar içinde yatıyordu. Sen de gördün.
Annem arıyor. Çok merak etmiştir. Efendim anneciğim.
Hah, kızım. Aslım neredesin sen? Öldüm meraktan. Bak Jülide Hanım da ben de perişan olduk. Ozan yanında mı?
Merak etme anneciğim. Ozan'la birlikteyim.
Oh.
Kızım, her yerde Ozan'ı arıyor polisler. Bak biz şimdi hastanedeyiz Jülide Hanım'la birlikte. Kaan'ın yanındayız ama aklımız sizde.
Hastane mi? Kaan hastanede mi? Yaşıyor mu?
Evet, evet yaşıyor. Durumu da iyiye gidiyor. Doktor yakında kendine gelir dedi. Ozan eğer yanındaysa söyle, korkmasın. Kendine geldiğinde her şeyi söyleyecek. Ozan vurdu diyorlar ama biz inanmıyoruz kızım. Bu işin içinde başka bir iş vardır.
Ben de inanmadım anneciğim. Hem de hiç inanmadım. Sen Kaan uyanınca bana haber ver olur mu? Ben de şimdi Ozan'a söyleyeceğim. Ona göre gelelim. Tamam. Tamam, görüşürüz anne. Kaan, Kaan ölmemiş. Hastanedeymiş, iyileşecekmiş. Birazdan uyanır demiş doktor. Ozan, bize bu oyunu oynayanı öğrenmeden gitme ne olur. Bırak Kaan gerçekleri anlatsın, senin masum olduğunu söylesin. Kurtulacaksın sen. Lütfen. Ozan lütfen.
Olsun. Ben yine de gidip anlatacağım polise her şeyi. Yani böyle bekleyemem.
Olmaz Ozan. Ya Kaan ölmemiş, iyileşiyormuş diyorum sana. Sabret biraz. Annemlerden haber gelsin öyle gideriz, olmaz mı?
Tamam. Gitmiyorum. Ne istedin lan o kadından? Ne istedin annemden?
Saçmalama Ozan, yemin ederim masumum ben diyorum.
Konuşma!
Ozan, başka bir oyun var. Aslım'la seni ayırmaya çalışan adam.
Hem Kaan uyanınca anlatır her şeyi. O zaman anlaşılır ne oldu.
Evet. Biz de derin bir nefes alırız. Ben bıktım artık seninle ayrı düşmekten. Her şey düzelsin ne olur.
Düzelecek Seviye. En azından hapse girmeyeceğim. Eğer Kaan ölseydi vicdanım bir ömür boyu peşimi bırakmazdı. Çok şükür Kaan yaşıyor.
Ne oluyor Hediye? Herkes Kaan'ın odasına koşuyor.
Bilmiyorum ki.
Hastanın durumu çok kötü. Acil elektroşok cihazını hazırlayın.
Servetinize kavuşmanıza çok az kaldı Şule Hanım. Tebrikler.
Haydi. Ona bir şey olursa ben ne yaparım? Allah korusun. Ozan hapse girer.
Doktor iyiye gidiyor demişti. Birkaç saate konuşur demişti hatta ama... Dur bakalım.
İnşallah.
Heh. Doktor hanım bir sorun yok değil mi? Kaan iyi mi?
Maalesef hastayı kaybettik. Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Oğlun ölene kadar hapislerde çürüyecek Jülide. Annesinin başına gelenleri parmaklıkların ardından izleyecek. Kendinin sandığı ne varsa sevdiği kız bile Fatih'in olacak.